Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Benim Hayatım dizisiyle karşınızdayım. Benim Hayatım dizisi yoluna mükemmel şekilde devam ediyor. Her bölüm heyecan gitgide daha da yükseliyor. Şimdi sizlerle dördüncü bölümü hakkında konuşacağım. Dördüncü bölümünde Bekir tarafından aldatıldığını öğrenen Handan büyük bir şok yaşar. Yadigar'ın bu durumunu öğrenmesi Heves'in ölümü demektir. Kusursuz bir cinayet planı kuran Heves ve Bekir herkese büyük bir kabus yaşatır. Ancak Handan gitmeden evvel bir plan yapmıştır. Bu hayatın ve herkesin yaşamını değiştirecektir. Gelecek bölümü sizlerle paylaşacağım. Videonu beğendinizse kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.